Bu alarm sesi ne ya? Allah şu alarm sesini kapatayım şöyle kapat. Heh, tamam. Of başım ağrımış ya. Boynuna tutulmuş. Gideyim de şu abi uyandırayım. Saat kaç oldu ya? <gasps> Saat 9:30 olmuş. Bugün ne güzel bowling'e girecektik abi işte ya. Geç kaldık. Şöyle hemen gideyim abi. Aha kamera da kapatmış evine bak. Kendini korunaklı sanıyorsun ha? Bekle ben şu kapıyı açalım da. Abi kapıyı aç. Alo.
Kim o?
Lan kapıyı aç ben geldim.
Sabahın köründe ne istiyor bu çocuk gene ya? Ne oldu, ne var?
Ya ne var ne var? Saat kaç bakalım bak.
Kaç saat?
9:30 oldu. Hadi bowling'e gideceğiz.
Bakayım. Oo tamam tamam, dur ben üstüme giyinip geliyorum. Sen kapıda bekle beni.
Hadi hızlı ol hızlı ol abi. Daha zamanımız yok. Lan beni üstüne kapatıyor bir de ya. Allah Allah. Bu ne oğlum?
Sakar benim kıyafetler makinedeymiş ya, temizliği yok bunun.
Lan makineyi falan boş ver. Bu ne oğlum?
Ya bu ne la, kepçe mi geldi ki?
Allah.
Oha kepçe değilmiş.
Bu ne oğlum?
Nereye gidiyor la o?
Abi solucan mı geldi lan?
Dur dur dur, köylüler yine bir şey karıştırıyor. Gidip öğrenelim.
Ana bizim arkadaş niye gelmedi la bir türlü? He vallahi lan benim arkadaş gelmedi hala. Bekliyor kapıda.
Allah.
Kim gitti la köylüler? Sizden birisi mi gitti buraya?
He buraya girdi. En yukarıya çıktı. 2 saattir gelmiyor.
Nasıl yani lan?
Ana 2 saattir gelmiyormuş, birisi çıkmış. Ne var ki la bunun arkasında?
Abi bunu ucu da gözükmüyor lan.
Bildiğimiz var. Aa, merdiven var.
Ucu da gözükmüyor lan bunun.
Gözükmüyor, bakayım bir. Horbilon nereye kadar gidiyor? Oha.
Bir şey diyeceğim, bulutların üstüne doğru gidiyor. Allah Allah. Abi ne yapsak, çıksak mı lan biz de?
Bilmiyorum ki, yanımıza bir şey almadan çıkmasak mı acaba?
Aslında ev fikir, yanımıza su alalım, yemek alalım, daha sonra böyle silah alalım, belki zombi vardır. Olur mu abi?
Bilmiyorum vallahi. Dur bekle, 2 tane balta kapıp geliyorum ben.
Tamam hadi hızlı ol hızlı ol. Ay köylüler iyi anlatın bana. Ne yaptın, nasıl çıktı?
Ana biz merak ettik biliyor musun be evi? Onu daha sonra biz dedik ki bu arkadaşlar yiyorsa çık la yukarıya.
He, gaza getirdiniz yani.
He la vallahi daha sonra bu gaza geldi yukarıya çıktı 2 saattir ortalıkta yok.
Siz de bekliyorsunuz burada.
Ana he la vallahi yukarıya çıkacak hiç cesaretimiz olmadı.
Ya sizin yapacağınız işim ben Mahmut ya. İnsan arkadaşını satarım oğlum. Arkasından gitseydiniz keşke. Oo, uğraştığımız şeye bak. Abi işte bir baltayı bulamadı. Bir baltaya sap olamadın abi ya. Hı. Oh be.
Sakar evde böyle bir şey buldum. Bak.
Bu ne oğlum?
Ne bileyim ben, uranyum uranyum bir şeyler diyor. Bir ara ben bir oyun oynuyordum.
Ver bakayım.
Orada vardı galiba, onun gibi bir şey.
Ver bakalım.
Dur bir dakika, tehlikeli, öyle herkes alamaz eline onu.
Nasıl alamaz ya, bir deneyeceğim ben.
Al bakayım.
Tamam aldım. Bu ne lan böyle? Bunun mermisi yok.
<laughs> Aynen, mermisi yok işte. Nasıl çalışıldığını bulamadım.
Allah Allah. Neyse bunu bir türlü çalıştırırız. Sen bunun mermisini bulmaya çalış abi.
Tamam tamam, ver bakayım onu bana bir.
Tamam hadi git. Lan ne oluyor?
Ben şimdi onu bir deneyeyim bir güzel.
Bir dakika. Arkadaşlar ben gidiyorum ya. Ben merak ettim burayı.
Şöyle bakalım. Nasıl gideceğiz? Abi gelsene bir.
Dur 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 geldim. Bak bir de böyle bir şey getirdim.
He o olur bak, onu bana ver.
Güzel mi?
Evet güzel o. Ben kendimi koruyabilirim ondan. Onu bana ver bir.
Al bakayım.
Heh, tamam.
Ben de kendime bunu aldım.
Elimizde katana var arkadaşlar. Ortadan ikiye yarabilirim artık birisine. Neyse.
Nasıl ya?
Hadi bakalım. Evet istediğim kişi ortadan ikiye yarabilirim. Bak dediğim mi, göstereyim mi?
Mesela şurada koyun var bir tane. Gel bunu dene bakayım.
Bak iyi izle şimdi, iyi izle. Bunu böyle hop ortadan ikiye yarıyorum böyle.
Oha harbi lan.
O işe yarıyor.
Ses geldi bir yerden. Gel gidelim hadi gel bakalım şuraya.
Ya abi ya, beni uğraştırdığın şeye bak. Of. Tamam şöyle arkadaşlar. Hadi çık abi, çık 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 çık. Allah.
La çık çık bitmiyor oğlum.
Tamam.
Bu ne böyle ya?
Çıkıyoruz. Arkadaşlar bu ne lan? Oğlum bulutlara geldik lan abi. Hala çıkıyoruz. Allah. Tamam hadi gidelim arkadaşlar şöyle.
Bacaklarım yoruldu.
Ah, ben dinleneceğim biraz abi, dur ya. Yoruldum lan. Biraz daha devam edelim. Hadi devam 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 devam. Geldik arkadaşlar, geldik geldik geldik. Abi burada kapı var.
Geldim, ne oldu, ne buldun? Aa, harbi kapı var lan. Nereye açılıyor bu kapı?
Tamam. Sen girsene ilk bir, ben daha sonra ben geleceğim.
Peki ne var burada? Sakar oha!
Ne oldu lan abi, neredesin? Ben de geldim.
Gel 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 içeri gel.
Tamam.
Şuraya bak.
Allah. Neredeyiz oğlum?
Lan kapı kapandı. Sakar kapı kapandı.
Lan lan. Abi ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Çık artık. Alo. Bir dakika. Kapı kapı kapı.
Dur sakin ol. Dur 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 sakin ol dur.
Ne yapacağız abi?
Bilmiyorum ne yapacağız.
<laughs> Ne yapacağız ya?
Buradan çıkmanın bir yolu yok mu ya?
Kimse yok mu? Alo. Kimse yok mu? Abi bir yere düşüyoruz abi. Lan nereye geldik böyle? Allah bir yere düştü arkadaşlar valla.
Oha Sakar neredeyiz?
Bilmiyorum abi, bir şey düşüyoruz şu an. Çıkamıyorum bunun içinden. Aa, hadi çıkalım çıkalım hadi hadi. Tamam çıktım.
Mars'ta mıyız da biz?
Abi nefes alamıyorum abi. Bir şey yapmamız lazım. Bir dakika. Abi neredesin abi? Seni bulmam lazım. Abi neredesin? Neredesin? Kayboldu.
Sakar sesime gel. Duyuyor mu beni?
Ben duyuyorum da neredesin? Bir dakika, buradan geliyor lan ses arkadaşlar. Aa, gördüm seni abi, gördüm. Gel.
Gördüm, ben de gördüm. Gel.
Lan abi nefes alamıyorum ben.
Ben de biraz alabiliyorum.
Aa, sandık var. Sandık var abi, sandık var.
Bunlar eşyalarımız mı yoksa?
Vallahi bilmiyorum. Ne var burada abi?
Aha.
Tamam buraya bakayım bir.
Oha oksijen tüpleri var.
Oo, gel buradakini al, buradakini al. Şunları al. Arkadaşlar burada ekipmanlar var. Hemen bunları giymeliyim. Şöyle şunları giyeyim. Tamam bunu da giydim, bunu da giydim, bunu da giydim. Süper. Tamam. Oha anten bile var kafamızda abi.
<laughs> Gözlük çok güzel oldu bak kafama.
Ama hala oksijenimiz düşük gözüküyor. Ve hasar alıyoruz. Acil bize oksijen üretmemiz lazım.
Yo ben almıyorum.
Bir dakika arkadaşlar.
Al şunu.
Hı? Ben kullandım ondan, ben hala alıyorum. Bir dakika. Niye? Arkadaşlar bende bir sorun var. Ben hala nefes alamıyorum. Bir dakika hemen oksijen üreteceğiz, oksijen üreteceğiz. Şurada makineler var arkadaşlar. Tamam bu makineler işimize yarar.
Dur Sakar ya ben senin için tamir edeceğim onu, bekle dur.
Şöyle. Bekle bekle ben halledeceğim abi. Bekle ben halledeceğim. Ben bunu son çözeceğim. Şimdi buraya güzel bir alan yapmamız lazım. Güzel bir alan, güzel bir alan. Şuraya yapalım arkadaşlar.
Sakar.
Sonra yok şu anlık. Heh, ne oldu abi?
Al şunu da hallet şimdilik. Neredesin? Bu biraz küçük ama idare eder seni.
Hı, ver bakalım. Hı, bir Bir dakika. Tamam. Aa, bunu kullanamıyorum. Bunu al. Bir dakika.
Nasıl kullanamıyorsun ya?
Şöyle.
Diğerini çıkaracaksın işte.
Dur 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 dur. Şöyle. Tamam, buradan geldim. Şurayı şöyle yaptık. Şurayı kıralım. Tamam, burayı kırdık. Daha sonra bunu katıyorum. Bunu da yan taraftan şöyle ekledim mi? Tamam. Şimdi şunu şuraya katacağız. Bunu da buraya katıyorum. Tamam, bu orada duruyor. Abi oksijenimiz geliyor. Oksijenimiz geliyor.
Süper. Şu tarafı da ben yapayım o zaman. Şöyle.
Tamam, al bunu abi, al bunu. Bak bir tane attım sana. Hop, bunları al. Şöyle.
Ver bakalım.
Tamam, şimdi kafamdakini arkadaşlar çıkartabilirim. Oh yeah. Artık oksijenim var. Her şeyimi çıkarttım abi.
Ben de çıkaracağım. Oh be, rahatladım ya. Şunları da çıkaralım hemen.
Dur, onları nasıl çıkartacağım ben? Şöyle arkadaşlar bir dakika. Kafamdakini falan nasıl çıkartacağım ya ben? Allah Allah.
<laughs> Ne oldu, çıkaramıyor mu?
Yok, çıkartamıyorum kafamdakini. Neyse, burada dursun bari. Neyse, Allah'tan abi artık oksijenimizi alabiliyoruz. Ama kendimize bir alan oluşturmamız lazım.
Bende vallahi şöyle bloklar var. Baksana, çimen bloğu falan buldum. O zaman buradan başlayalım.
Bence de buradan başlayalım. O zaman arkadaşlar bize acilen gidelim şu ne yapalım? Şuradaki eşyayı hemen alayım arkadaşlar. Bu tarafa doğru getireyim ben de. Hop şunları. Kazma falan var mı? Aha, burada kazma da var. Oo, cam falan da var abi, gel gel. Bunlar bizim bayağı lazım olur. Tamam, şunlar hemen geldik.
Tamam, süper.
O zaman ben bunları kırmaya başlıyorum abi.
Tamam, ben buralara birazcık yeşillendiriyorum.
Şöyle.
Ulan Mars'ı yeşillendiriyoruz.
Hop.
Şuna bak.
Aynen, Mars'ta hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar Mars'ta kaç gün hayatta kalabileceğiz? Burada yemek falan da üretmemiz lazım. Yoksa arkadaşlar.
Aa, sen o adam biliyor musun Mars'ı?
Biliyorum, izlemiştim.
Adam Mars'ta patates üretiyor.
<laughs>
Patatesi sonra tekrar ekiyor. <laughs> Sen de en sevdiğin şey ne?
Patates. En sevdiğim yemek patates.
Potato.
Aynen öyle. Arkadaşlar da kızartmasını vallahi abi çok sevmiyorum.
Kızartmasını seviyor musun?
Çok yağlı.
Oo, Sakar sağlıklı besleniyor. Hadi bakayım.
Ya artık sağlıklı besleniyorum. Çünkü beslenmek zorundayım. Şöyle. Benim niye hala canım gidiyor ya? Ama yani gidiyor gibi oluyor, gitmiyor da. Bir sorun var ama.
Dur dur, alan genişliyor bak alan. Şu makineden ben bir tane daha kuracağım şuraya. Bekle sen dur.
Tamam, sol tarafa da kur. Ben de abi kendi alanımız için bir yer yapacağım. Dış tarafını böyle şeyle doldurmayı düşünüyorum. Camlarla doldurmayı düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar ilk önce bir çimenlik oluşturalım.
Tamam. Burada oksijen bayağı bir var.
Tamam. Şöyle. Hop. Arkadaşlar yalnız bir şey söyleyeyim mi sizlere? Bayağı güzel bir alanımız oluştu. Şöyle göstereyim sizlere. Mavi alan arkadaşlar oksijen alanımız. Burada arkadaşlar istediğimiz gibi oksijenimizi alıyoruz. Şöyle. Tamam. Bu oksijen aldığımız yeri Abi yerin altından yapalım mı?
Bence de daha iyi olur. Hatta şöyle bir şey yapalım. Ben şunu kırayım. Şu boruları da kır sen.
Dur dur. Nefes alabiliyor mu? Ha tamam, sıkıntı yok, nefes alabiliyor, sorun yok. Şunları kırayım abi.
Tamam.
Şöyle.
Bunun da şeyini kapattım. Burası böyle düzgün gözüksün.
Tamam. Error alıyorum bu arada ben de abi. Yavaş yavaş. Yani diyor ki bana oksijen lazım diyor. Biraz hızlı olalım.
Tamam. Şimdi oksijen üreteceğiz. Hemen ağaç ekimine başlıyorum.
Başla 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 başla. Arkadaşlar Mars'ta ilk ağaç çiçeği biz olacağız. <laughs> Şöyle, ama ilk önce oksijen hallet abi şu.
Tabii lan, ne sandın?
Bir dakika.
Tamam, hallediyorum. Oksijen burada var zaten şu an.
Ne? Bende yok, bende yok.
Nasıl yok ya? Bir dakika, hallediyorum o zaman.
Hop böyle. Tamam, şurayı da hallettik. Şurayı arkadaşlar şöyle kıralım. Hop, burayı da hallettim. Tamam. Şimdi etrafımızı arkadaşlar şöyle camla kapatacağım ben. Şöyle yuvarlak şeklinde. Camla kapatırsak bir sorun yaşamam diye düşünüyorum. Şöyle Allah'tan çok canımız gitmiyor arkadaşlar. Yarım kalbimiz gidiyor. O da şimdi arkadaşlar bizi idare edecek. Hop bunu böyle yaptım. Şunu da şöyle yaptık.
Tamam.
Güzel.
Oksijen üretiliyor bak burada, gördün mü? Bak büyümeye başladı.
Hı? Tamam süper abi. Aslında bir şey diyeyim mi sana? Bu çimenin altına abi şey yapsam daha iyi olurdu makineyi. Hem yukarı gelirdi, çimenin etrafını kaplardı.
Tamam, bundan da bir tane yapayım.
Tamam. Şu çimenin altına kaz abi.
Şuraya gideyim. Şu oksijen makinesi nerede? Başka yok mu diye. Şurada bir yerde vardı.
Bende bir tane pil var, bunu al.
Ha, burada buldum. Tamam.
Pil attım sana.
Bu çalışıyormuş.
Çalışıyor muymuş?
Evet, bir dakika.
Ya ama bunun borusu yok ki abi, nasıl çalışıyor?
Çık bakayım. Boruya ne gerek var Sakar?
Bence boruya gerek vardır yani. İkisinden enerji alması lazım diye biliyorum.
Şimdi şöyle bak, şimdi ayarlayacağım, izle.
Tamam, biliyorum. Şöyle. Hop hadi arkadaşlar.
Tamam.
Çok yavaşlık veriyor bu da ya.
Burada buna koyuyoruz.
Şöyle.
Tamam. Şimdi oksijenimiz başladı bak Sakar. Bak şuraya kadar geliyor.
Oh be.
Gel bakın buraya, canın gidiyor mu?
Sonunda sonunda. Yok yok, canım gitmiyor sonunda. Aa, hala gidiyor ama. Niye yok?
Bak buraya gel. Burada gitmemesi lazım.
Bakayım şöyle bir. Şöyle. Aa gitmiyor. Aa gidiyor. Bir dakika. Ama yarım kalbim gidiyor. O kadar gitmiyor.
Senin neyin eksik acaba ya? Ekipmanları mı eksik yedin yoksa?
Bilmiyorum ki valla. Gözlük eksik sadece. Aa sende kask var, bende o yok.
Aa doğru, sen kaskı takmamışsın. Tabii ki hava alamazsın. Gel benimle, bak burada var da.
Dur geliyorum. Dur şöyle.
Koş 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 koş. Bak bu küçük sandığa bak. Burada var.
Koş da koş da koş koş. Şöyle.
Sızdırıyor senin kafandaki. <laughs>
Vallahi sızdırıyor. Şöyle hop taktım, tamamdır. Artık arkadaşlar benim de Canım gitmez. Hı. Şöyle.
İlk ağacımızı büyüttüm. <laughs> Bunlar da oksijen kaynağı.
Sonunda. Sonunda. Şimdi arkadaşlar burada oksijenimiz var. Şurada arkadaşlar aynen burada tam bir oksijenimiz var. Buraya da bir tane makine yapması lazım abi için. Orada da oksijen alacağız.
Tam oraya da bir makine yapıyorum.
Şöyle. Hop ben de buradan bir kapı yapıyorum. Burayı da arkadaşlar şöyle.
Hop şöyle koyarsak makineyi tamam. Bunu da çalıştırdım bak.
Etrafını yuvarlak şeklinde kaplayalım bunu. Gel yardım etsene bana abi camlarla.
Dur geleceğim. Şunu bir açalım şöyle tamam. Neredesin?
Buradayım buradayım. Camlarla etrafı kaplıyorum.
Şunların bubble'ını kapatalım.
Tamam.
Tamam böyle daha iyi oldu.
Şöyle. Hop. Güzel oldu arkadaşlar. Şöyle yuvarlak şeklinde yaparsak alanımızı hem arkadaşlar burada bitki de üretebiliriz. Hem de arkadaşlar yemek ihtiyaçlarımızı da karşılayabiliriz. Burada yemek için ne yapmak lazım? Vallahi abi işte arkadaşlar onu görüşeceğiz. Patates mi yapsak havuç mu yapsak?
Orasını bilmem. Bakacağız.
Bakacağız göreceğiz. Vallahi arkadaşlar burada kaç gün kalacağız bilmiyorum ama bizim roket yapmamız lazım. Roketi de abi işte arkadaşlar halledeceğiz. Ama ilk önce bizim bir barınağımızı oluşturmamız gerek.
Aynen öyle bak burayı bitirirsek güzel olacak.
Aynen öyle. Tamam arkadaşlar buraya geldim.
Buraları kıralım.
Hop şöyle kapatayım bu tarafı da. Şöyle kapattım. Vallahi Mars'ta bir gün geçirdik de arkadaşlar herkese anlatacağım. <laughs> Kimse de inanmayacak.
<laughs> Niye?
<laughs> Ne bileyim abi, kim inanır ki buna? Mars'ta bir gün geçirdim desen arkadaş inanır mı sana?
Ben inanıyorum işte.
Hı? Sen de beraber geçiriyoruz çünkü.
Bak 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 ne kadar büyüttüm bak. Hop şöyle.
Dur dur. Şöyle. Tamam burayı da kapat. Şöyle kapatalım. Üstünde kapattık mı arkadaşlar? 10 numara 5 yıldız oldu. Hop burayı da kapattım. Tamam. Şurayı da kapatalım. Hop. Şöyle. Hop tamam. Abi yalnız bir şey söyleyeyim mi? 10 numara oldu ha yerimiz.
Tabii daha burada ölmeyiz inşallah. <laughs>
Bence de ölmeyiz diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar tamam.
Tamam.
Her şeyimiz hazır.
Hop.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oksijenimiz olduğu için artık canım da gitmiyor. Abi gelsene bir canın gidiyor mu?
Yo benim hiç gitmiyor. Bak buradaki makine de işe yarıyor.
Vallahi benim de gitmiyor. Ne güzel bir şeymiş lan bu. Yalnız ilk defa arkadaşlar Mars'ta çimen olduğunu görünce etrafımız böyle arkadaşlar aydınlandı bildiğiniz. Tamam şimdi devam edebiliriz. Şöyle hemen kıralım. Abi şey yardım edeyim ben de. Hop. Bu arada Mars'ta filminde herhalde abi dünya böyle şeye dönmeye çalışıyordu herhalde. O farklı bir oyun muydu yoksa ya? Kafam karıştı benim.
Farklı bir şeydi o.
Değil mi? Oyun da o. Hı.
Evet evet. Şöyle.
Öyle tamam.
Bence bayağı bir genişlettik ya. Buraları da ağaç yapalım oksijen üretsin.
Hı. Bence de ya bayağı bir genişlettik. Şöyle arkadaşlar her tarafı biraz çimen yapalım.
Daha sonra bizim roket yapıp arkadaşlar dünyaya dönmemiz lazım.
Aa, lan ben roket parçasını görmüştüm. Ben gidip onu bulacağım.
Tamam abi. O zaman sen şunu al. Bir dakika dur, sana bir şey vereceğim buna.
Bunu al, bunu al, bunu al.
Canavar falan gelirsen öldür bari abi şunu.
Oo, bu bayağı iyiymiş. Ama bak bendeki de iyi.
Hı? Ne sendeki? Ya ne abi ya, sen kafasını kesebiliyorsun bununla.
İyi al o zaman. Ben bununla şimdi kafa kesmeye gidiyorum. Gel lan buraya Marslılar.
Tamam. Koş abi. Bir şey olursa haber et, bağır, tamam mı?
Geronimo. Tamam.
Heh, roket eşyalarını hızlı getir. Zamanımız yok. Hızlıca kurtulmamız lazım buradan. Of arkadaşlar ya. Bulaştığımız şeye bak ya. Kaç saattir var ya. Şunlarla uğraşıyoruz zaten. Bir de arkadaşlar Mars'a düştüğümüz kaldı. Demek ki bu köylü arkadaşlar burada nefes alamadığı için hayatının arkadaşlar veda etti herhalde. Of ya, öldü ya köylü. Keşke arkadaşlar önceden gelseydik. Belki köylüye yardım edebilirdik. Neyse, bizim suçumuz değil. Vallahi bizim suçumuz değil. Köylü kendisi yapmış arkadaşlar bunu. Şöyle bu tarafı da arkadaşlar kapatacağım. Şöyle kapatalım. Tamam. Şöyle yuvarlak şeklinde. Vallahi arkadaşlar elimizden geleni yaptık. Kendi alanımızı da oluşturduk. Burada arkadaşlar kendi yatağımızı falan da koyabiliriz hatta. Çünkü yatağımız falan da var. Buraya eşya falan katmış birisi. Acaba köylü mü kattı diye düşünüyorum da. Köylü arkadaşlar yaşıyor da olabilir ya da yaşamıyor da olabilir. Onda biraz kararsızız. O yüzden biraz dikkat etmemiz lazım etrafımıza. Hiçbir şekilde arkadaşlar güvende olmayabilir. Şöyle. Hop, bunu böyle hallettim. Tamam. Lan! Lan canavarlar geldi.
Sakar yardım et.
Arkadaşlar.
Sakar. Sakar peşindeler.
Geliyorum geliyorum lan.
Gidin lan.
Canavarlar gelmiş. Bu ne lan böyle? Gelin lan buraya.
Beni yakaladılar yolda. Roketimi alıyordum.
Gitti bunlar.
Ana öldüler lan. Ana nefesleri yetmedi beni kovalamaya. <laughs> Bak bir de böyle bir şey buldum.
Ne buldun?
Ve bak ne buldum.
Aa, roket bulmuşsun, süper.
<laughs> Ben bulurum oğlum.
Vallahi arkadaşlar. Tamam, gel o zaman abi buraya sen roketi kat. Ben de etrafımızı kaplıyorum. Şöyle arkadaşlar.
Tamam o zaman geliyorum dur.
Tamam, roketi çalıştırmaya çalış. Roket çalışıyor mu diye kontrol et. Daha benzini var mı? Oksijenimiz yetecek mi uzayda abi? Daha onu bilmiyoruz. Allah bu.
Yeter sen rahat.
Şöyle. Hop, burayı arkadaşlar kapatalım. Tamam. Şöyle kapattım. Oh be.
Hop hop bitti.
Allah, burada oksijen yok. Burada oksijen yok.
Bitirdim.
Bitirdin mi? Girebilir miyiz artık?
Bilmiyorum denememiz lazım.
Abi bir şey diyeceğim.
Dur.
Buraya yatak falan mı katsak lan gitmeden önce?
Yatağı boş ver. Senin kaskın yine çatlamaya başlamış. Ölmeden hızlı gidelim. Ben şuradan biraz Mars kum örneği alayım.
Tamam, maske kullanmayı arkadaşlar. Arkadaşlar bunları biz köylere göstermemiz lazım. Acaba bir şey söyleyeceğim abi. Bu köylüler dedi ya birisi gitti buraya. Nefessizlikten mi öldü?
Bilmiyorum ki. Yalnız bir şey diyeceğim. Git şu içeriden biraz oksijen alıp geri gel. Bak öleceksin ha.
Tamam. Şöyle oksijenimizi alalım arkadaşlar.
Lan Sakar! Sakar! Uzaylı geldi! Uzaylı geldi!
Lan ne? Dur, öldüreceğim.
Yine geldi, yine geldi, yine geldi.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Öldüreceğim lan seni, Abi ben gidiyorum.
Ne oldu?
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Dur sağdaki benim.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Kapıyı örtelim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Tamam.
Ha, uçamıyorum.
Ben de geliyorum.
Abi uçamıyorum, uçamıyorum. Niye uçamıyorum? Bir dakika.
Nasıl uçamıyorsun ya? Çık, roketleri karıştırdım herhalde.
Bir dakika, benzin mi yok? Benzin mi yok? Benzin ne kaçıyor? Bir dakika.
Yo, benzini var, dur bakayım bir.
Niye kaçak uçamıyoruz arkadaşlar? Neden uçamıyorum?
Aa dur ya, yanlış koymuşum, yerlerini değiştireceğim. O onun değil bak, bununki.
Tamam abi şeyler değiştir, hızlı ol. Arkadaşlar ben biraz içeride duracağım. Oksijenim bitti. Aa, öleceğim.
Şimdi bunu buraya.
Kapıyı da kapattım, tamam. Arkadaşlar hala canım gidiyor. Abi bundan oksijenim bitti, ne oldu ya?
Şöyle. Bunu da böyle deniyorum.
Doldurmuşsun çünkü.
Oha.
Oh be.
Oha, çalışıyor. Çalışıyor.
Çalışıyor, ben de geliyorum. Arkadaşlar hemen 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 hemen. Gidelim buradan, gidelim buradan. Hadi çalış lan çalış. Lan benimki niye çalışmıyor abi? Aa, bir dakika.
Sakar nasıl çalıştıramıyorsun ya? Bak şimdi izle izle izle.
Aa tamam, çalışıyor çalışıyor. Arkadaşlar çalışmaya başladı. Hadi bakalım gidiyoruz. Allah, yolculuk başladı.
Hadi Sakar.
Abi hadi dikkat et kendine. Arkadaşlar sonunda Mars'tan kurtulmayı başardık.
Ediyorum ediyorum ediyorum.
Burası da arkadaşlar artık uzaylılara kaldı. Ne yapıyorlarsa yapsınlar.
3, 2, 1.
<laughs>
Ateş.
Hadi bay bay Mars. Görüşürüz.
Görüşürüz Mars.